Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bunları açacağız. Evet, bastım arkadaşlar, hiç beklemeyeceğim. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Ve hiper şarjım geldi. Edgar'ın ve Daryl'ın hiper şarjını istiyorum. Umarım çıkar. Bastım ağız kısmına. Ve Emz'in çıktı. Emz kullanmadığım bir karakter çok. Şimdi öbür hiper şarj açacağım. Bu sefer en üst tarafına bastım. Ve Stu çıktı. Ben Stu'nunkini kullanırım. Stu iyi bir karakter. Ve şimdi şu bin altını alayım. Şimdi Dynamike ve iki yüz elli mücevheri alacağım. Dynamike kostümü. Şimdi seçelim. Evet. Şimdi ise on tane star hediyesi mesela daha sonra e, hediyeleri açacağım. Bastım. Ender kötü. Destansı geldi. Ve Squeak'in şeyi çıktı. Evet. Hadi ama efsanevi çıkmıyor arkadaşlar. Hızlı hızlı geçeceğim şimdi. Destansı Doug çıktı. Doug kullanıyorum. Ve hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Kötü bence. Se- e, önceki sekizden bildiğiniz gibi Larry çıkmıştı. O daha iyiydi. Evet, açacağım. Full aşağı yapacağım. Full aşağı ve gizemli. Gizemden ne çıktı? Yılbaşı Spike. Arkadaşlar çok iyi cidden. Spike kullanıyorum arkadaşlar ve Spike'da kostümüm kötüydü, yani kötü kostümlerim vardı. iki yüz altın. Ender mi? Hadi ama. Destansı, gizemli, hadi efsanevi, efsanevi. Ve aga be. Ciddi misin? Nani fazla kullanmıyorum ben. Arkadaşlar full alttan yaparsanız bence gayet güzel şeyler çıkıyor. Lan yanlışlıkla önden çıktım. Pardon arkadaşlar. Yani iyi bir şey oldu söylenemez arkadaşlar. Pek de iyi bir şeyler çıkmadı yani. Çok gereksiz bir kutu açılımı falan oldu yani. O Dynamike kostümü ve ekstradan bir kostüm falan çıktı yani. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Tekrardan çıkan şeyleri göstereyim. Ve bakalım.
Stu'yu arkadaşlar hiper şarj çıkmıştı. Bildiğiniz gibi ben Stu'yu bu yüzden on seviye yapacağım. Ve tabii ki şurayı seviye yapacağım. Bu sayede Stu daha yükseklerde kalabilsin. Daha sonra Stu'yu kastığım bir video şey yaparım. Sonra Emz'in hiper şarjı çıktı. Nani'nin hiper şarjı çıktı. Hiper şarj bayağı çıktı yani, iyi. Eğer hesabımı maxlarsam iyi olur. Ve daha sonra ise Spike'a bir kostüm çıktı ama Spike'ı bulamıyorum. Ve Spike'ı gördüm. Ve daha sonra da yılbaşı Spike çıkmıştı. Maskeli Spike vardı ama artık bunu kullanırım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videomu izlediğimiz, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.